Kapsamında e, Sefertepe kazıları burada iki bin yirmiden beri, yirmi ikiden beri yapılıyor. E, üniversitede görevli Cihat Kürkçü Hocam vardı. Onun öğrencilerinden bir tanesi burada böyle T biçimde taşlar olduğundan bahsetmiş. Gelip yüzey çalışması yapınca e, buranın da Göbeklitepe benzeri, diğer tepelere benzeyen bir kamusal toplanma alanı ve e, değişik şeyler olduğunu görmüş. Ve bu tepenin adını ne koyalım ne koyalım deyince senin adın nedir demiş. Benim adım Sefer'dir demiş. O zaman bu tepenin adını Sefertepe koyuyoruz demiş. Böylece literatüre kazandırdığı için de onun adı konmuş. Sefertepe'nin bir özelliği var arkadaşlar, dinlerseniz. Sefertepe'de e, yapılan çalışmalarda e, bir nişin içinde, yapının içerisinde, bu kamusal alanın yapısının içerisinde bir kafatası bulunuyor. Çene kemiği hariç yüz bulunuyor. Buradaki kazıların önemi şu. Mezopotamya ve bu bölgede ölü gömme ritüellerinin e, şeyi konusunda ipuçlarını veriyor. Göbeklitepe'de de çok çeşitli sayıda kafatası, hatta kafatasları delik olan e, kafatasları bulunmuş. Şuradan şöyle bir teori üretiliyor. E, göbe-, burada ve bu çevrede ölü gömme geleneği daha önce ceset bir yerde bırakılıyor, kemiklerinden arındırılıyor. Bu çeşitli şekillerde olabilir. Orta Asya Türklerde de var. Ya yabani hayvanlar yiyor o kulelerin üzerine bırakılıp, e, yabana bırakılıp ya da e, bir şekilde etleri ayrılıyor veya bir şekilde yakılıyor. Yapılan çalışmalarda kemiklerin Göbeklitepe ve buradakilerinde e, yanık izleri ve çizik izleri bulunmuş. Dolayısıyla bu ölü gömme geleneği üzerinde Seferi, e, Sefertepe'deki bu buluş önemli bir şey. Yine aynı benzeri kabartmalar, e, erkek kabartmaları, e, erkeklik organını öne çıkaran kabartmalar burada da mevcut. E, burada ayrıca bir şey daha var. Genelde bizim gezdiğimiz yerlerde ana kaya vardır, kireç ana kayası vardır. Ana kayanın üzerine e, dikmeler yapılır. Yani orası bir şey alan, düz bir alan yapılır evlerimizdeki gibi. Burada da böyle bir şey yok ama başka bir şey yapmışlar ki herhalde ileri bir teknoloji. E, ne yapmışlar? Kireç taşı çok. Kireç taşı eğer dokuz yüz bin derecelerde pişirilirse e, bu e, sıva yapımında kullanılan kirece dönüşüyor. Ve o kireci içerisine attıkları daha sert taşlarla birlikte bir tür zemin yapmışlar. Yani bu önemli bir şey. Yani önemli bir teknoloji. Siz böyle bilgileri demek ki geçmişten gelen bir şey var. Ve o dikme dediğimiz o T taşlarını onların içerisine şey yaparak bir tür kaide yaratmışlar.
Ama mesela Göbeklitepe'de biz ana kayanın içerisinde, oyuntun içerisinde gidiyor. Başka yerlerde de bu böyle e, taban şeyini dökme, sıvayla döküp üzerine şey yapma. Sefertepe'deki kazılar devam ediyor. Şu anda mevsimi de olmadığı için kapı da açık değil. E, maalesef de geçemiyoruz. Yasakmış. Zaten tümüyle de üstü kapalıymış. E, yakın zamanlarda Sayburç var. on iki Taştepeler, bu üçüncü sanayi bölgesinin. Orada, oraya da Candan hocamla bir şey düşündük. Hem uzunca bir yürüyüş hem tepeyi gezme. Ee, orada bir kısmı kapatılmış ama bir bölümü açık. Oradaki görevliyle de konuştuk.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, Sefertepe'nin tarihçesini İbrahim Dülger hocam bahsetti. Şu anda burada arke- arkeolojik çalışmalar yapılıyor. Yapıldığı için e, alanı kapalı. Kapalı olduğu için biz göremiyoruz ama ileride burayı gelip ziyaret edeceğiz. Sefertepe inşallah Urfa turizmine yeni dinamik bir turizm kazandıracak. Evet, Sefertepe, Taştepeler projesinde on iki tepeden bir tanesi.